Yapay Zeka Okulu'na hoş geldiniz. Düşünsenize, yapay zekanın konuştuğumuz her şeyi, okuduğu her bir kelimeyi ama her şeyi hatırlayabildiği bir dünya. İşte o dünya artık bilim kurgu değil, tam olarak bugünün gerçeği. Bugün size yapay zeka dünyasında sessiz sedasız yaşanan ama bildiğimiz her şeyi kökünden sarsacak bir devrimden bahsedeceğim. O eski savaşları falan unutun. Yepyeni bir rekabet alanı açıldı ve bu, yapay zeka ile olan ilişkimizi sonsuza dek değiştirecek. Yıllardır ama yıllardır tek bir takıntı vardı. Modelleri daha da büyütmek, daha devasa hale getirmek. Kimin modeli daha büyükse o daha güçlüydü. Ama o devir artık kapandı. Şimdi asıl savaş bir modelin aynı anda ne kadar bilgiyi aklında tutabildiği, yani bağlam üzerinde dönüyor. İşte bu yeni savaşın adı bu, bağlam. Yapay zeka geliştiricilerinin yeni oyun alanı ve geleceği şekillendirecek olan tek kelime. Hadi neymiş bu? Daha derine inelim. Şimdi bakın, teknik terimlere boğulmaya hiç gerek yok. Bağlam penceresi dediğimiz şey bir yapay zekanın kısa süreli hafızası. Tıpkı bilgisayarınızdaki RAM gibi düşünün. Bu pencere ne kadar büyükse yapay zeka o kadar çok şeyi unutmadan aynı anda aklında tutarak işleyebilir. Ve işte bütün hikayede tam olarak burada başlıyor. Bu yeni savaşta iki farklı felsefe, iki dev oyuncuyla öne çıkıyor. DeepSeek ve Kimi A I. Biri dahi bir matematikçi, diğeri ise hafızasıyla çağ açan inanılmaz bir kütüphaneci. Şimdi bu tablo aradaki farkı o kadar net ortaya koyuyor ki solda gördüğünüz DeepSeek tam bir matematik dehası. Gücü akıl yürütmekte. Bir işlemci gibi, bir C P U gibi çalışıyor. Ona en karmaşık algoritmayı, en zor kodlama problemini verin, anında çözer. Ama sağdaki Kimi A I bambaşka bir dünyada. O bir kütüphaneci. Onun derdi mantık yürütmek değil. Onun gücü hatırlamak. Devasa bilgiyi ama devasa bilgiyi kayıpsız bir şekilde geri çağırmak. Ve işte tam da bu noktada Kimi A I'ın neden bir devrim başlattığını göreceğiz. Çünkü hafıza dediğimizde aklınıza gelebilecek her şeyin çok ama çok ötesinde bir şeyden bahsediyoruz. Bakın, bugün piyasadaki en baba modeller G P T dört, Claude üç falan yaklaşık yüz yirmi sekiz bin tokenlık bir hafızaya sahip. Bu arada token dediğimiz şey kabaca bir kelimenin bir parçası. yüz yirmi sekiz bin bile kendi başına inanılmaz bir rakam, harika bir başarı. Peki ya Kimi A I? İşte film burada kopuyor. Hazır mısınız? iki milyon. Evet, yanlış duymadınız. Tekrar ediyorum. yüz yirmi sekiz bin değil, tam iki milyon token. Bu bir yazım hatası değil, bu öyle küçük bir ilerleme falan hiç değil. Bu, bu resmen yapay zeka tarihinde devasa, akıl almaz bir sıçrama. Şu an bir dönüm noktasına şahitlik ediyoruz.
Peki bu soyut rakam, bu iki milyon gerçek hayatta ne anlama geliyor? Şöyle söyleyeyim, Kimi yaklaşık beş yüz kitaptan oluşan koskoca bir kütüphanenin tamamını aynı anda okuyup aklında tutabiliyor. Veya on binlerce satır koddan oluşan bütün bir yazılım projesini tek seferde analiz edebiliyor. Ya da düşünün, bir avukatın haftalarını alacak elli farklı hukuki sözleşmeyi saniyeler içinde karşılaştırıp arasındaki bütün çelişkileri bulabiliyor. Bu inanılmaz bir güç. İyi de dediğinizi duyar gibiyim, bu kadar büyük bir hafıza gerçekten işe yarıyor mu? Yani o devasa veri yığınında bilgiler kaybolmuyor mu? Harika bir soru. İşte tam da bunu ölçmek için endüstri standartı olan bir test var. Samanlıkta iğne testi. Bu testin mantığı çok basit ama bir o kadar da acımasız. Milyonlarca kelimelik devasa bir metnin, yani samanlığın içine konuyla alakasız tek bir cümle, yani iğne saklıyorsunuz. Sonra da yapay zekadan o iğneyi bulmasını istiyorsunuz. Çoğu model bu devasa veri yığını içinde kaybolur gider. O iğneyi asla bulamaz. Geleneksel yöntemler bu kadar büyük bir veriyi işlemek için ne yapar? Onu küçük parçalara ayırır. Ama bunu yaparken metnin başıyla sonu arasındaki o kritik bağlantı, yani bağlam kaybolur. Kimi A I ise devrimci bir şey yapıyor. Tüm veriyi, o iki milyon token'ın tamamını tek parça halinde bütünsel olarak analiz ediyor. Hiçbir şeyi bölmüyor, hiçbir bağlantıyı kaybetmiyor. Peki sonuç ne? Son dakika haberi gibi söylüyorum. Kimi A I bu inanılmaz zorlu testi iki milyon token sınırında bile neredeyse yüzde yüz başarıyla geçiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, hafızasının sadece devasa değil, aynı zamanda kusursuz ve mükemmel olduğunun kanıtı demek. Bu akıl almaz teknik başarı gerçek dünyada hangi kapıları aralıyor? İşte şimdi bu teknolojinin geleceği nasıl yeniden yazabileceğine dair somut, heyecan verici örneklere bakalım. Bir yazılımcı olduğunuzu düşünün. Projenizdeki binlerce kod dosyasını Kimi'ye tek seferde verip bu kodlar arasındaki gizli hataları ve bağımlılıkları bul diyebiliyorsunuz. Ya da bir avukatsınız, elli farklı sözleşmeyi saniyeler içinde karşılaştırıp o kritik çelişkileri anında yakalayabiliyorsunuz. Akademisyenler içinse yirmi makaleyi analiz edip ortak bir literatür taraması oluşturmak artık çocuk oyuncağı. Bu verimlilikte bir devrimden başka bir şey değil. Özetle, yapay zekanın en büyük sorunlarından biri olan unutkanlık artık tarihe karışıyor ve bizler yepyeni bir çağa giriyoruz. Unutmayan zeka çağına. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Kimi A I, unutkan yapay zeka devrini sona erdirmiştir. Bu sadece bir ürünün başarısı değil, bu yapay zeka felsefesinde temel bir paradigma değişimi. Peki, bitirirken size bir soru bırakıyorum. İnsanlığın binlerce yıllık birikimini aynı anda aklında tutabilen ve hiçbir detayı unutmayan böyle bir zeka, çözülmesi imkansız görünen hangi büyük sorunlarımızı çözmemize yardımcı olabilir? İşte bu, üzerine gerçekten düşünmeye değer.